Ahmet, şimdi sol aynaya bakıyorsun. Yoldan taraftaki sol aynaya. Sol aynaya arabanın arka sol kapı kolunda 3 tane duba görünce duracağız. Ben onların neye yaradığını sana anlatacağım. Burada direksiyonu kaldırıma çevir. Hepsini. Şimdi çevirsene kaldırıma. Hepsini, tamam. Şimdi burada gözün sol aynada. Ben hangi dubanın yanında durursam orada sen de durduracaksın. Yaklaş. Gevşet debriyajı. Freni yavaş yavaş gevşet. Gel. Bu parmağımla gösterdiğim duba arkandaki arabanın sol far köşesi. Gel. Gördün mü? Duruyorsun. <clears throat> İkinci duba önünde arkandaki arabanın plaka kısmı. Gel. Orayı gör. Gel geriye. Düz değil, direksiyon sağda. Direksiyon kaldırımda. Geliyoruz. Dubayı görünce duruyoruz. Gördük mü? Kaldırımın dibindeki üçüncü duba arkandaki arabanın sağ farı. Gel. Yani arabanın bütününü görmüş olacaksın. Arka kapı kolunda arabayı durdur ondan sonra. Gel. Yakaladın mı? Duruyorsun. Burada direksiyonu düzelt. 1,5 tur sola. Şimdi <clears throat> 3 numaralı duba. Bak sağ aynada orada bir bant var. Orası aynanın ortası. <clears throat> Yanında durduğun, parka başlamadan önce burada durduğun hayali bir araba var. 3 numaralı duba senin yanında durup geriye giderken kullandığın arabanın sol sinyal köşesi. O sinyal köşesi aynanın üzerindeki o işaret banta geldiğinde çaprazlamadan durduracaksın arabayı. Gel geriye doğru. Aynaya bak. Aynanın üstündeki banta bak. Yavaş duruyorsun. Duruyorsun. Gördün mü? Çaprazdan gördük. Şimdi burada bunu gördükten sonra direksiyon nereye çevireceğiz? Dışarı. Burada aynadan, sağ aynadan kaldırımın devamını, bu taşların devamını görene kadar geriye yavaş yavaş gidelim. Geliyoruz. Bozmuyorsun direksiyonu. Arka teker sarı banta yaklaşıyor. Burada bir dur bakayım. Ben mevzi değiştireyim, bir dur. Devam edelim. Kaldırımın, benim soruttuğum bu kaldırım taşının devamını aynadan gördüğünde arabayı durduracaksın. Gel geriye. Direksiyon solda.
Artık duruyorsun. Tekeri düzeltiyorsun. Arabayı boşa al. El frenini çek. Aşağı gel. Evet arkadaşlar. Bir değerlendirme yapacağız Ahmet'le. Ahmet, bugün çalışmamızın ikinci günü. Ben bunu babana sürpriz yapmak için paralel park yaptırdım. Çünkü paralel park çok zor diye babanı biraz tedirgin etmişler. Sence?
Değil.
Zor değilmiş. Ama yapmadan önce düşüncen zor muydu? Zordu.
Evet, babamdan
Koordinatları uygulayınca zor değil. Şimdi geriye gelirken ne yaptık? Önce arabanın o i20 yazan köşesindeki farı gördük. Sonra plakasını gördük sol aynadan, sonra sağ farını gördük. Direksiyonu düzelttik. Önümüzdeki 2 numaralı araba bak gelen i20'nin köşesini temsil ediyor, biliyor musun? Orayı gördük, aynanın ortasında direksiyonu çevirdik. Kaldırım taşını takip ettik. Parkı yaptık. Şimdi geriye gelirken bu dubalara çarpma sınavı kaybeder. Tekerlerin kaldırıma teması sınavı kaybeder. Öndeki dubalara tamponun çarpması sınavı kaybeder. Tekerin birinin sarı çizgide olmaması sınavı kaybeder. Çıkarken sinyal vermezsen zaten kaybedersin. Çıkamama durumunda iki kere ileri geri yapma hakkın var. Pardon, sınırsız. Çıkamama durumunda sınırsız ileri geri yapma durumun var. İlk hamlede park yapamazsan bir de ileri gelme, bir geri gitme hakkın var. Bu ilk parkımız değil mi? Binelim bakalım arabamıza. Bir de çıkış. Dur. Ahmet, burada parkımız oldu ya.
Evet.
Parkımız oldu diyeceksin sen yanındaki komisyon üyelerine. Onlar sana parkın oldu çık demezler.
Tamam.
Parkım oldu çıkıyorum demezsen onlar beklerler seni. Sen onaylayacaksın parkın bitti diye. Şimdi direksiyonumuzu sola çeviriyoruz. Sinyalimizi yakalım dışarı. Dubalara çarpmadan çıkalım. <clears throat> Devam ediyoruz. Yavaş, bozma direksiyonunu. Bozmuyorsun. Bozmuyorsun. Aynayla duba yan yana gelince bozabilirsin. İlerle, kenarda dur. Duruyoruz. Ve burada komisyon üyesini alıp yolumuza devam ediyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Memnun muyuz?
Memnun.
Tamam.